Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Denizli 8. Olağan İl Kongresi'ne katıldı. Erdoğan, Denizli'de bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğunu belirterek Denizli'yi şiir mısralarıyla selamladı.
Tarihi ve tabii güzellikleriyle şiirlere, türkülere, şarkılara ilham veren Denizli'yi şairin şu mısralarıyla yürekten selamlıyorum. Yaylasında yörüklerin yaylanır, İner gelir ovasında eğlenir. Türküsün, şiirsin, aşksın Denizli.
Türkiye'ye son 22 yılda yatırımlar kazandırmanın bahtiyarlığını yaşadıklarını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Denizli'nin çok önemli payının olduğunu vurguladı.
Bir önceki yıla kıyasla Denizli'nin ihracatı %4,3 oranında arttı. 2024 yılında Denizli'de üretilen mamuller aralarında İngiltere'nin, Almanya'nın, Amerika'nın da olduğu dünyanın 206 ülkesine ihraç edildi.
Merkez Bankası'nın rezervlerindeki artışa dikkat çeken Erdoğan, Aralık ayında banka rezervlerinin 163,5 milyar dolarla rekor kırdığını kaydetti.
Göreve geldiğimizde hangi rakamdan aldık biliyor musun? 27,5 milyar dolardan devralmıştık. Aralık ayında bankamızın rezervleri 163,5 milyar dolarla rekor kırdı. Nereden nereye?